Hemoglobin A1C son 3 aydaki ortalama kan şekeri düzeyleriniz hakkında bilgi sağlayan bir kan testidir. Şeker hastalığınız varsa tedavinin işe yarayıp yaramadığını ve durumu ne kadar iyi yönettiğinizi gösterir. A1C test sonucu yüzde olarak rapor edilir. Yüzde ne kadar yüksek olursa bir kişinin kan şekeri seviyeleri o kadar yüksek olur. Normal A1C seviyesi %5.7'nin altındadır. %5.7 ile 6.4 aralığı prediyabetik bir seviyeyi gösterirken %6.5'un üzeri ise diyabetik hastası olduğunuz anlamına gelir. A1C seviyelerindeki küçük değişikliklerin bile önemli etkileri olabilir. Birçok çalışma A1C seviyelerinin düşürülmesinin diyabetin ilerlemesini yavaşlatmaya ve hem tip 1 hem de tip 2 diyabette sinir hasarı ve kardiyovasküler hastalık gibi komplikasyon riskini azaltmaya yardımcı olabileceğini göstermiştir. Aloe vera sıcak ve kuru iklimlerde yetişen kaktüs benzeri bir bitkidir. Aloe vera jeli, aloe yaprağının iç kısmında bulunan berrak maddedir. 2016 Haziran ayında Alternatif ve Tamamlayıcı Tıp dergisinde yayınlanan bir meta-analiz, aloe vera kullanımının açlık şekeri ve A1C üzerindeki etkilerini değerlendirdi. Yazarlar çalışma sonuçlarının diyabetli hastalarda aloe vera kullanımının açlık glikozunu ve A1C'yi önemli ölçüde azalttığını ifade etmişlerdir. Aloe vera ayrıca diyabet öncesi hastalarda da incelenmiştir. 72 prediyabetli hastaya 8 hafta boyunca günde 300 mg veya 500 mg aloe vera ekstresinin verildiği bir çalışmada her iki doz da plaseboya kıyasla açlık glikozunu ve A1C'yi azaltmıştır. Çemen otu tohumları karbonhidratların sindirimini ve emilimini yavaşlatarak kan şekerini düşürmeye yardımcı olan çözünür lif bakımından yüksektir. Ezildiğinde bu bitkinin tohumları yaklaşık %50 lif içeren kalın bir sıvı açığa çıkarır. Çemen otunun potansiyel antidiyabetik faydalarını araştırmak için çok sayıda çalışma yapılmıştır. Araştırmalardan elde edilen sonuçlar, çemen otu tohumlarının diyabetli kişilerde glisemik kontrol üzerindeki yararlı etkilerini desteklemektedir. Çemen otuyla ilgili yapılmış klinik çalışmaları değerlendiren bir meta-analiz, plaseboya kıyasla çemen kullanımının hem açlık kan şekerini hem de A1C'yi önemli ölçüde azalttığını göstermiştir. 2015 yılında Diyabet ve Metabolik Bozukluklar dergisinde yayınlanan 3 yıllık bir araştırmanın bulguları, toz şeklinde günlük 10 gram alınan çemen tohumunun prediyabetli kişilerin tip 2 diyabet hastası olma olasılığını azalttığını ortaya koymuştur. Gymnema sylvestre Hindistan'ın Ayurvedik geleneğinde diyabet tedavisi olarak kullanılan bir bitkidir. Bitkinin Hindu adı olan gurmar, şeker yok edici anlamına gelir. Etnofarmakoloji dergisinin 1990 Ekim sayısında yayınlanan klinik bir çalışmada antihiperglisemik ilaçlar kullanan 22 tip 2 diyabetli hastaya 18 ila 20 ay süreyle aldıkları ilaçlara ek olarak Gymnema sylvestre yapraklarından üretilen GS4 adlı ekstreden günlük doz olarak 400 mg verildi. Hastalar açlık kan şekerinde %29'luk bir düşüş yaşadı. A1C %11.9'dan %8.48'e düştü. Diyabetik hastalardan 5'i tıbbi ilaçlarını bırakabildi ve kan şekeri homeostazını tek başına Gymnema sylvestre ekstresiyle koruyabildi. Bu veriler Gymnema sylvestre yaprak ekstresinin tip 2 diyabetli hastalarda beta hücrelerinin yenilenebileceğini, onarılabileceğini göstermektedir.
Koenzim Q10 insan vücudundaki hemen hemen her hücrede doğal olarak bulunan temel bir bileşiktir. Koenzim Q10 mitokondriyal enerji metabolizması için esastır ve güçlü bir oksidatif stres inhibitörüdür. Koenzim Q10 eksikliği diyabetle ilişkilendirilmiştir. Diyabetik hastaların takibinde oksidatif stresi azalttığı ve glisemik kontrolü sağladığı, böylece A1C düzeylerinde iyileşme sağladığı gösterilmiştir. 2002 tarihli bir çalışmada 74 tip 2 diyabetli hastaya günde 2 kez 100 mg koenzim Q10 verilmesi A1C ve kan basıncını önemli ölçüde düşürmüştür. 2013 yılında yapılan diğer klinik bir çalışmada 64 tip 2 diyabetli hasta 12 hafta boyunca günde 200 mg koenzim Q10 takviyesi kullanmış ve serum A1C konsantrasyonunda azalma tespit edilmiştir. Beslenme Araştırması adlı derginin 2017 Şubat sayısında bildirilen randomize ve plasebo kontrollü klinik çalışmaların bir meta-analizi, koenzim Q10'un glikoz ve A1C düzeylerini iyileştirdiğini göstermiştir. Krom insanlar için gerekli bir mineraldir. Bir eser mineral olan krom, karbonhidrat ve yağ metabolizması için gereklidir ve insülin duyarlılaştırıcı bir madde olarak hareket ettiğine inanılmaktadır. Düşük krom seviyeleri ile bozulmuş glisemik kontrol arasında belirgin bir ilişki vardır. 2014 yılında yapılan bir çalışmada prediyabetli kişilerde krom eksikliğinin yaygın olduğu tespit edilmiştir. Yazarlar hem prediyabetiklerde hem de diyabet hastalarında krom eksikliğinin taranmasını ve bir eksiklik saptandığında takviye yapılmasını önermiştir. 2020 yılında tip 2 diyabetli hastalarda kromun glisemik kontrol üzerindeki etkisini araştırmak için 28 randomize kontrollü klinik çalışmanın meta-analizi yayınlandı ve krom kullanımının A1C ve açlık kan şekerinde önemli düşüşler sağladığı belirtildi. D vitamini eksikliği tip 2 diyabet için potansiyel bir risk faktörü olarak kabul edilir. D vitamini insülin yapan ve vücudunuzun insüline tepkisini artıran pankreas hücrelerinin işlevini iyileştirebilir. Klinik Tıp Araştırmaları Dergisi'nin 2017 Kasım sayısında yayınlanan bir çalışmada D vitamini takviyesinin A1C düzeylerine etkisi araştırıldı ve D vitamini takviyesinden sonra A1C'nin düştüğü saptandı. Araştırmacılar A1C'nin serum D vitamini seviyeleriyle ters orantılı olduğunu ifade etmişlerdir. Endokrinolojide Sınırlar adlı dergide yayınlanan bir çalışmaya göre günlük D vitamini alımı metformin ile tedavi gören tip 2 diyabetli hastalarda 3 ve 6 aylık periyotlar boyunca A1C düzeylerinde iyileşme sağlayabilir. Günlük D vitamini alan hastalarda A1C 3 ay sonra önemli ölçüde azaldı. Bunu 3. ve 6. aylar arasında önemli bir artış izledi. İdeal olarak D vitamini kan seviyeniz 60 ngml olmalıdır. Berberin belirli bitkilerin köklerinden, gövdesinden ve kabuğundan elde edilen biyoaktif bir maddedir. Bazı takviyelerde bir bileşen olarak bulunur ve geleneksel Çin ve Hint tıbbında önem taşır. Berberinin açlık glikozunu, tokluk glikozunu ve A1C'yi düşürdüğünü gösteren kanıtlar vardır. 2008 yılında Klinik Endokrinoloji ve Metabolizma dergisinde yayınlanan bir çalışmada Yeni teşhis edilmiş 116 tip 2 diyabet hastasına 3 ay boyunca günde 2 kez 500 mg berberin takviyesi verildi. Çalışma sonunda A1C, açlık ve tokluk glikozunda önemli bir düşüş olduğu saptandı. A1C, berberin grubunda %7,5'tan %6,6'ya düşerken plasebo grubunda ise %7,6'dan 7,3'e düşmüştür. 2008 yılında Metabolizm adlı dergide bildirilen klinik çalışmada tip 2 diyabetli hastaların bir kısmına 3 ay boyunca berberin takviyesi verilirken diğer kısmına diyabet için kullanılan metformin adlı ilaç verilmiştir. Çalışma sonuçları her iki grupta da A1C açlık glikozu ve tokluk glikozda önemli düşüşler olduğunu göstermiştir. A1C berberin grubunda %9,5'tan 7,5'a, metformin grubunda ise %9,2'den 7,7'ye düşmüştür. Açlık glikozu berberin grubunda 191'den 123'e, metformin grubunda ise 179'dan 129'a düşmüştür. Yine aynı dergide 2010 yılında yayınlanan diğer bir klinik çalışma ise 97 tip 2 diyabet hastasını içeriyordu. 3 gruba ayrılan hastaların bir kısmına berberin, bir kısmına metformin, diğer kısmına ise rosiglitazon ilacı verildi. 2 ay süren çalışma sonunda açlık glikozu ve A1C her üç grupta da önemli ölçüde azaldı. A1C berberin grubunda %8,3'ten 6,8'e, metformin grubunda %9,4'ten 7,2'ye, rosiglitazon grubunda %8,3'ten 6,8'e düşmüştür. Berberinin kullanım dozu günde 2 ila 3 kez alınan 500 mg berberin takviyesidir. Berberin ayrıca deve dikeni adıyla da bilinen milk thistle bilgisiyle kombinasyon halinde de incelenmiştir. İkisinin birlikte kullanımı tip 2 diyabet hastalarında A1C'yi azaltmada tek başına berberin kullanımından daha etkili olduğunu göstermiştir. Berberin takviyesi uterus kasılmalarına ve kernikterus'a neden olabileceği için hamilelik sırasında kullanılmamalıdır.